Bir varmış, bir yokmuş. İki şehir, bir nehir, bir köprü varmış. Nehir dağdan iniyor, tepelerden akıyor ve yol üzerindeki mavi şehirle sarı şehrin arasından geçiyordu. Eski bir ahşap köprü nehri aşıyor, iki şehrin sakinlerini birleştiriyordu. İki yakanın çocukları birlikte oynuyor, aileleri çok iyi anlaşıyorlardı. Mavi şehir çok renkli, olağanüstü şemsiyeleriyle tanınıyordu. Dünyanın dört bir köşesinden ve Sarı şehirden insanlar şemsiye satın almak için buraya geliyorlardı. Sarı şehir harikulade ayakkabılar üreten ayakkabıcıları ile biliniyordu. Dünyanın dört bir köşesinden ve Mavi şehirden insanlar buraya ayakkabı seçmeye geliyorlardı. Mavi şehri ve Sarı şehri birleştiren köprü artık eskimişti ve bakıma ihtiyacı vardı. İki şehrin sakinleri onarım ve bakım işlerini düzenlemek için bir araya gelip toplandılar. Çocuklar köprüyü canlı renklerle boyamayı önerdiler. Herkes bu fikri çok beğendi ama renk seçiminde bir türlü anlaşamadılar. Sarı,
Mavi,
sarı,
mavi,
sarı, mavi. Sonunda köprünün yarısını sarıya, diğer yarısını maviye boyadılar. Fakat kimse tam olarak bu durumdan memnun değildi. Atışma asıl şimdi başlıyordu. Mavi şehrin sakinleri masmavi olursa şehirlerinin daha güzel olacağına karar verdiler. Bütün evleri ve çatıları maviye boyadılar. Sarı şehrin sakinleri de bütün evleri ve çatıları sarıya boyadılar. Üstüne üstlük bütün arabaları da bisikletleri de sarıya boyadılar. Mavi şehrin sakinleri de bütün arabaları ve bisikletleri de maviye boyadılar. Üstelik artık yalnızca mavi renkli kıyafetler giyiyorlardı. Sarı şehrin sakinleri de artık yalnızca sarı renkli kıyafet giyiyorlardı. Üstüne üstlük farklı renkteki çiçekleri sanki yabani bir otmuş gibi koparıp atıyorlardı. Sarı şehrin sakinleri artık yalnızca sarı üzüm ve sarı erik yetiştiriyorlardı.
Görkemli sarı kelebeklere dönüşen sarı tırtıllar satın alıyorlardı. Mavi şehrin sakinleri ise görkemli mavi kelebeklere dönüşen mavi tırtıllar satın alıyorlardı. Yetmezmiş gibi şemsiye üreticileri yalnızca mavi şemsiye satmaya karar verdiler. Haliyle sarı şehrin ayakkabıcıları yalnızca sarı ayakkabılar ve sarı botlar satmaya karar verdiler. Çekişme mavi ve sarı şehrin bütün sakinlerine sıçradı. İki tarafta da karşı şehirden ziyarete gelme cesaretini gösteren kişilerle alay ediliyordu. Renkler o kadar önem kazanmıştı ki sarı şehirdekiler hepsi mavi olduğu için artık şemsiye satın almıyorlardı. Aynı şekilde mavi şehirdekiler de hepsi sarı olduğu için artık ayakkabı giymiyorlardı. Hepsi yağmur yağsa bile çıplak ayakla veya şemsiyesiz yürümeyi tercih ediyorlardı. Sırılsıklam saçlar ve ıslak ayaklar daha fazla nezle, öksürük ve boğaz ağrısına neden oluyordu. Zamanla insanların aklına sevimsiz fikirler gelmeye başladı. Geceleri diğer tarafı boyamak için köprüden geçiyorlardı. Her sabah Mavi Şehir güne birkaç sarı duvar ve arabayla, Sarı Şehir birkaç mavi çatı ve bisikletle uyanıyordu. Bunları her gün yeniden doğru renge boyamak gerekiyordu. Nehrin üzerinden geçen köprünün rengi sürekli değişiyordu. Her sabah ya tamamen mavi ya da tamamen sarı oluyor ve yarısını yeniden boyamak gerekiyordu. İnsanlar bir kıyıdan diğerine hakaretler yağdırmaya başladı. Mavi ve sarı şehrin sakinleri gece gündüz boyadan başka bir şey yapmıyorlardı. Yorulmuşlardı, keyifleri kaçmıştı. Aynı rengin insanları arasında bile tartışmalar çıkıyordu. Bir gün bu tartışmalardan biri çığırından çıktı. İnsanlar ellerinde boya kovalarıyla köprünün üzerinde dövüşmeye başladılar. İtişip kakışırken fırçalardaki mavi ve sarı renkler birbirine karıştı ve herkes yemyeşil oldu. Herkes yemyeşil olunca kavgayı kesmek zorunda kaldılar. Çünkü artık kime vuracaklarını bilemiyorlardı. Bu renk karmaşasını yağmur izledi ve son kavgacıları da evlerine gönderdi. Günler boyunca yağdı yağmur. Yağdı, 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 yağdı.
Ya ya yağmur, teknede hamur, ver Allah'ım ver, sulu sulu yağmur. Yağan yağmur üst üste üst üste sürülen bütün boyaları akıttı. Nihayet yağmur dindiğinde iki şehirde güzel renkli evlerine, kırmızı çatılarına, pırıl pırıl parlayan bisikletlerine kavuştu. İnsanlar yaptıklarından utansalar da bütün bunlar sona erdiği için çok memnunlardı. Köprü onları bir kez daha ama bu sefer kavga etmeleri için değil, birbirlerinden özür dilemeleri için bir araya getirdi. Ve iki şehrin sakinleri köprüyü hayal edebildikleri bütün renklere boyamaya karar verdiler.